Yanındasın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu arada bugün ekranı büyütemedim nedense. Ekranı büyütemedim. Onun için arkadaşlar böyle oynayacağız. Bu arada yanımda kardeşim var. Emir Ege yazıyor ismi. Ne yapıyor Rüzgar?
İyiyim.
<laughs>
<laughs> İyi.
Rüzgar hemen yanı koltukta oturuyor bu arada arkadaşlar. Hemen başlıyorum ben. Lan! <laughs> İşte gidiyorum.
Ama orada ben de düştüm.
Ha, başladık.
Ben gelmedim. Heh, geldim.
Tamam, şöyle, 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 şöyle.
Lan ya ben düştüm.
Tamam, ilk yeri geçtik arkadaşlar.
Abi beni bekle, ben düştüm.
Tamam, sen yaparsın, sana güveniyorum ben. Evet, şöyle, şöyle. Burası çok kolaydı. Stage üç. Ortadan gideceğiz.
Ya abi yine düştüm.
Tamam, oynamaya devam et sen. Burada griye basacağız.
Abi dikkat etme oğlum.
Oh. Oh. Ah! Burası çok zor Stage dört.
Oradan, oradan, oradan ben zıplayacağım mı?
Emir için zor. Benim için biraz kolay.
Sen de mi geldin ya?
Ah! Yine gittim.
Dur dur dur.
Ah! Ah, Emir, Emir sen sandım abicim.
Ben ben derim abi.
Ha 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 ha!
Abi geliyor.
Ha! Son anda değdim ya.
Abi dikkat, dikkat et bana.
Yanlışlıkla değdim. Aa, sondaki şey güzel son.
Lan ya. Ben çıkacağım oyundan, çıkacağım ya.
Al. Al. Rüzgar ne yapıyor? Rüzgar ne yapıyorsun? Yanımdasın. Aa, öldün. <laughs> Öldün. Bak sen burada.
Oyundan çıktım abi, delirdim ya.
Emir ben de ölüyorum. Dur, seninkini yapayım mı?
Yok. Delireceğim.
Gözden oyna, gözden. Tamam, al. Bak şu yolun üstünde yürüyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Emir Stage ikiye çıkabildi. Arkadaşlar ben de gittim arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben de gittim ya. Öf arkadaşlar ben de gittim ya. Evet Emir. Emir Stage ikide, ben Stage dört.
Aha düştüm.
Düştün mü abicim?
Evet. Geliyorum.
Ya Stage ikiye gittim, son anda gittim. Kayıtta olduğum için herkes görüyor benim nasıl gittiğimi.
Geliyorum abi. Lan lan ne? Kim yanımda?
Ya! Niye çarparsın? Of! Emir abicim televizyonun sesini kıssana be.
Dur kapatayım.
Evet arkadaşlar.
Babaanne bakma.
Evet arkadaşlar, bağırma abicim.
Amcayla.
Bağırma abicim.
Ay ama açmasın.
Evet, geçtik bu arada Stage beş arkadaşlar.
Biz bitmişiz.
Ve Stage altıdayız. Stage yedi çok kolay. Son anda tırmandım. Lan!
Abi ben iyi şekilde gidiyorum.
Abi otuz altıdaki bitirmiştir herhalde. Stage otuz altıdaki. Evet arkadaşlar. Ha, ha son anda çıktım. Stage sekiz. Stage sekiz de kolay gibi.
Oha abi.
Sadece aralar zorluyor biraz.
Ben pembelerde iyi gidiyorum.
Stage dokuz. Biraz kayboluyor işte. Kaybolanlardan herhalde. Oo. Emir sonu bayağı bir güzel bir şey. Bak Emir sonunda ne var? Gördün mü?
Oha.
Evet arkadaşlar. Lan renkleri soluyor. Ha renkleri solmuş, onun için gözükmüyor arkadaşlar.
Çüş abi. Ben en kötü yere geldim.
Stage on. Evet. Stage on.
Oo!
Stage on kolaymış. Biraz da değil. Stage on bir. Stage on bire zor diyeni de diyeyim. Stage on iki. Bura çok kolay.
Yine öldüm yine yine.
Karşı atlayamam. Bu biraz zorlar.
Abi ben yine öldüm.
Bunun sadece al- alanı büyük olduğu için biraz yürüme konusunda. Aa, Emir'i gördüm.
Öyle. Beni mi gördün?
Sen neredesin? Aa bak sen şu musun abicim? Bakayım.
Evet.
Oo, Stage dört yapmış.
Abi ben yanıma gel.
Gelemem ki ben senden bayağı uzağım bak. Evet arkadaşlar.
Öyle, öyle kalsın.
Stage on ikideyiz bu arada.
Abi.
Rüzgarı gördük.
Ben de seni görüyorum. Şapkalı şapkalı olan.
He, şapkalıyım ben. Evet evet. Aferin. Aferin sana.
Ne yaptım? Çok kolay.
Ama yapamamışsın. Stage dörttesin hala. Yapamamışsın Emir. Tekrar yap diyor. Stage on üçteyiz bu arada biz. Abi orada nasıl tutundum dedim bir anda şaşırdım ama düştüm geri.
Ben de şaşırdım abi.
on altı olurum hemen diye düşünüyorum. on altıya bas. Evet arkadaşlar. on dört geldik.
Şaşırdım.
on dörde geldik. on dörde geldik.
Abi oyundan çıkacağım gibi.
on dört çok kolay.
Bir şey oldu bana.
Şuna basacağım.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Lan!
Yapamıyorum abi.
Lan! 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 Arkadaşlar gittik ya. Bu arada video altı dakikadır kayıtta.
Abi yapamıyorum, sen yap ya. Oyun, oyunda çıkarım o zaman.
Dur dur.
Bir de bir daha deneyeyim.
Şura. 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 Bak şurası sıkıyor arkadaşlar. Şurası zorladı. Lan! Ah, tutundum. Evet arkadaşlar.
Abi önümü göremiyorum ya.
Saygı on altı, bir dakika.
Önüm çok kötü.
Bir dakika.
Ben senin gibi istiyorum.
Al.
Dur bir daha deneyeyim.
Saygı on yedideyiz bu arada. on sekiz.
Lan!
Lan! Bittik be.
Canım parkuru.
O bu arada kırk üçe kadar varmış lan. Ben otuz altı sanıyordum.
Abi ben seni gördüm.
Evet, borulu kaydırağa geldik.
Oo, yaptım.
Yapmış lan çocuk cidden. Stage beşte. Hatta size de gösterelim. Bak. Emir ner... Ha, Emir Ege. sıfır yedi on bir yaptı.
Beni göremezsin. Tavuk. Aa.
Bu arada ikinci ismi Ege niye koyduysam anlamadım.
Aa, nereye gittim abi?
on dokuzdayız ve yirmi.
Beni bilemez. Lan oğlum çekil ya.
Suya girmeyeceğiz burada. Lan bir... Bak bebe. Adamın asabını bozma. yirmi birdeyim ben de.
Şu abi yine yaptım.
Hangisi doğru? Lan bu yanlış. Ortadaki yanlış. Tamam, öldüm.
Çok zor. Oha.
Ortadaki yanlış.
Yine mi öbürü geldi?
Kırmızı. Tamam, kırmızı doğru. Kırmızı. Üç tane kırmızı olacak diye bir şey yok yani. İlk iki kırmızı.
Yaptım. Yine yaptım.
İlk iki kırmızı.
Abi bak yine yaptım.
Mavi.
Bak yine çoktan yaptım.
Yeşil. Adam oyunun hackini bulmuş.
Şu an nereye geleceğiz?
yirmi üç. İlk ben yaptım.
Abi ben iyi gidiyorum.
yirmi dörde geldik. Avize. Nedense avize diye isim geldi bir anda. Hah.
Bitti. Oynamak daha eğlenceli.
Stage yirmi yedi. Oh! Lan! Ya!
Abi ben neredeyim?
Abi çok zor. Emir bu arada ben senden bayağı uzaklaştım abicim.
Biliyorum.
Nereye gittin?
Bayağı uzaktayım. Oho, aramızda dört tane kademe var. Ben seni zor...
Oğlum abi.
Aa, ben seni gördüm yine de. Gördüm gibi herhalde.
Beni. Şu abim biri görmüştür. Ben parkur yapıyorum diye abim beni mi görüyor? Hı.
Selam. Stage yirmi dokuzdayız. Bu arada bir tane adam bana yardım ediyor. Öf.
Ben iyi gidiyorum ama. Sen kötü gidiyorsun abi.
Bu video bir yirmi otuz dakika sürer. Videoları ben uzatıyorum bu arada. Bu arada az önce bir tane video yayınlandı arkadaşlar. Bu kaydı çekerken bu video yayınlandığında tabii sizde bir iki saat önce yayınlanmış gözükecek. Luna Park hani serimiz var biliyorsunuz. Yeni dün çektim. Bugün de geldi videosu sabah yani. Stage otuzdayız. Yayınlandı bu arada. Abi çok inceler zor.
Abi ben...
Aa! Bu arada lastik arası. Evet şu an bu arada Stage otuz birdeyiz.
Oo, ben burayı biliyorum.
Aklıma bir tane şarkı geldi. Oh no. Oh no.
Lan!
Ha, düşülmüyormuş arasına girince.
Evet.
Evet ben geldim, otuz ikideyiz. Hadi gel.
Ya.
Stage otuz üçteyiz.
Abi benimki çok...
Ha, lastiklere basacakmıştık. Tamam tamam. Legend Ahmet geldi.
Lastikleri ben de basacağım ama.
Sen lastik görevine daha gelemedin mi abicim?
Abi
Lan! Stage otuz dörde geçtim ama. Geçtim geçtim, bana ne, geçtim geçtim.
Abi önümü göremiyorum ya.
Bir dakika sana...
Bu, bu oyun beni öldürecek.
Ay yanlışlıkla oyunu kapattım.
Bu oyun beni öldürecek.
Elleme elleme öleceğim. Aa, Legend Ahmet de geldi.
Aa.
Al.
Bak senin gibi oldu ya. Şuraya da gel. Ya!
Ya! Kardeş. Emir sen bloklarda mısın? Hala.
Oynamıyorum.
Oynamıyorum diye bir şey yok. Bak ben Stage aramızda otuz otuz
Abi bak, engellerden geçemiyorum ya.
Emir yeni levele geçmişsin bu arada sen.
Hı hı.
Yeni levele atlamışsın oynuyor oynuyor.
Geçtim mi?
Geçmişsin.
Lan hani yerdeyim ben.
Bak orası değil, orası değil. Ters taraf. Aha da burası. Dur şöyle. Aha da buradan yürüyeceksin sen.
Ya! De, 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 ya kafam değilsin, kafam değilsin ya. No no dediğin gibi. Olmadı be.
Dur. Olmadı.
Geldik Ahmet. otuz sekiz. Ya!
Bana verdim.
Kafam! Ay otuz dokuz, otuz dokuz ne olur otuz dokuz ol ne olur. Olmadı. Ben buradan yürüyeceğim bu sefer Ahmet. Tam otuz dokuz. Ha, ben diyeceğiz. Yaşlı adam ya. Hazır değildim. Bir anda oluverdi. Nasıl anlatsam sana içimdeki bu derdi. kırk bir.
Ya! Ya!
Emir ben de sinirleniyorum. Telefonu kıracağım bak. Yapma. O zaman oynayacağım demeyecektim benle.
Oyun çıldırıyor beni. Bu telefon beni çıldırıyor.
Telefon değil, oyunda çıldırıyorsun sen.
Aa bak. Oynamıyorum. Çıkacağım buradan.
Tamam. Al video izle o zaman. TikTok izle.
İstemiyorum hiçbir şey ya.
Tamam bağırmayın bari, bağırma, bağırma ya, bağırma abicim, bağırma.
Siktir git lan. Siktir git. Vermeyeceğim.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Rüzgar sinir ediyor beni.
Hayır, telefon beni sinir ediyor.
Tamam tamam.
Abi bak oraya bak burayı halletmiyorsan.
Ha benim için geri gelmiş.
Abi bak burayı halletmiyorsan küserim. Gel barışmam.
Lan düştüm ben de. Bir dakika bekle.
Bak.
Bir dakika abicim, bir dakika.
Bak sen sordun. Düşerim de. Bak.
Bir dakika arkadaşlar. Al Emir. Yaptım. Saygı çıkarttım seni.
Hani aşağıya düşmüş.
Yanlışlıkla düştüm.
Abi.
Heh.
Şurada mı geçeceğiz?
Yok. Buradan.
Ahmet nerede?
Hayır düştüm. Dur yanlışlıkla düştüm ben.
Ahmet.
Ahmet nerede? Ahmet de mi oynuyor bu oyunda?
Yok yok o Ahmet değil. Bu arada dördüncüyüm ben. On kırk sekize gelmişsin lan. O kadar iyi.
Öldüreceğim bu oyunu.
on beş dakikada kırk sekize geldik. on altı dakikada. Ha, Legend Ahmet önümdeymiş, görmedim be. Geldik kardeş. Bak buralar çok zor işte. Ha, ha, ölecektim bak Ahmet senin yüzünden Ahmet. Legend. Şu kim?
Abi.
Door jumping. Yaptın mı orayı? Yapmışsın.
Evet. Ya ekleme güzel.
Style on bir on Şurayı ben geçeyim.
Geç. Burası çok zor değil mi?
Ben, ben kendim ölmedim.
Dur ben yaparım.
Ne tarafa doğru gideceğiz? Ha. Ahmet şuraya dolduysa bu taraftır.
Dur.
Ahmet'le yarışıyoruz gibi lan.
Abi ben de yapamadım. Bir yapsana.
Bir dakika abicim.
Dur burada deneyeyim ben.
Anam şu taraf şu taraf. Orada hemen basmayacaksın. Bir dakika hemen seni Style on iki yapalım.
Abi. Dur dur. Kim var?
Lan tekte öldüm.
Sen bir anla ben.
Bir dakika. Style elli üç.
İşte bak ölüyorum.
Aa ikinciyle.
Zombi.
elli beş. Telefon çok kolay. elli altı. Daha az önce burayı izliyordum. Ya!
Yaptım! Yaptım!
Yapmamışsın. <laughs> Yapamamışsın.
Yaptım. Yaptım. Ha yaptım.
Şimdi yaptım. Al. Oha! elli yedinci levelde ikisi de. Kapışıyor. Ya! Ahmet! Birinci oldu Ahmet. Legend Ahmet. Ya! Ya!
Ya abi burası çok zor ya.
Ya! Neresi?
Çok çok.
Neresi? Bir göster. Ben sana oynama demiştim.
Aa bak şurası.
Bir dakika. Sen on üçüncü leveli mi diyorsun?
Bak şurası zor. Ha?
on üçüncü leveli mi diyorsun?
Evet.
Ahmet hani beni bekleyecektin kanka?
Komandalar.
İkinciyim.
Yardım etsene.
Ahmet bekle bir dakika. altmış ikide çocuk. Ya! Neresi? Burası mı?
Hı hı. Orayı yaptım ama
Burası telefonda zor.
ama telefon donuyor abi. Telefon çok kötü donuyor.
Sen çok geridesin bu arada.
Ver.
Evet.
Hayır. O zaman çıkartırım bak şunu.
Dur dur yapma bak öleceğim. Oynatma.
Zaten ölmüşsün.
Al.
Dur ya, dur dur. Hareket ettirme. Hiçbir şey hareket ettirme.
Ya! Ahmet bekle Ahmet. Legend Ahmet. Dorjais. Bu arada ilk altmışa varan biz değiliz. Bitirenler çıkmış.
Ahmet benim yanımda.
Ya. O Ahmet değil. Tanımadığımız birisi. Çok. O bu yetmiş iki görür diyor. yetmiş sekiz işte ya da at ya da seksen.
Bu oyunu öldüreceğim.
seksen, seksen, seksen görüyor.
Boğazını sıkacağım, boğazını.
seksen görür arkadaşlar burası. Emir Ege sıfır yedi yetmiş bir. Oha beni geçti Rüzgar.
Oha, burayı da yaptım.
Aferin lan sana. Yapmış lan cidden.
Burayı da yapabilirsem sana göstereceğim abi.
altmış üç. Alt, yetmişe çıkmış. Ya hani beni bekleyecektin? Çok takılmadan.
Burayı da yaptım.
Tamam.
Kaç, kaçtım.
on beş olmuşsun.
<laughs> Bak sana geçerim dedim beni.
Ben altmış beşim.
Lan oyun donuyor.
altmış dördüncü level çok kolay. Sadece zıplayarak ilerleyeceksin, bu kadar. Ama burası zorlar.
Ya abi oyunum benim oyunum bir şey, bir şey oluyor.
altmış altı. Burada yürüyeceğiz.
Yapamadım, yapamadım, yapamadım.
Burada yürüyorsunuz. Hiç zıplamıyorsunuz. Ba- bağırma.
Yapamadım.
Hemen geçelim.
Oyuna bir şey diyorum.
altmış bu seviyeler çok kolay. Ahmet'i gördüm bu arada. yetmiş. yetmiş bir.
Ah. Ben kaç abimin seviyeyi geçtim?
Lan üstünden mi atlayacaktık? Atlamalıymış orası. Emir bu arada ben bitirdim bitireceğim. Oha! Sen on yedi oldun.
Hı? Abi. Lan abi ben kimim anlamadım.
Lan sen şusun bak şu. Emir G V sıfır yedi yetmiş bir.
Hı.
sıfır yedi yetmiş bir. Yani Antalya Kırıkkale. Lan! Abi seksende adam. Adam yine bana fark attı. on sekize geçti.
Abi ama ben sana on sekize geçtim. Aşağıya atladım yanlışlıkla.
Burası zorlar. altmış dört.
Şekiller.
Emir on dokuzdasın.
Allah sana. <laughs> Ya abim beni geçecek.
Yo ben sen, sen beni geçmişsin. yetmiş altıda gittim ya.
Ben de.
Abi aramızda beş fark var adamla. Sen on yirmi olacaksın. Evet yirmi üç dakika diğer video.
Ya abi ben bu telefonu öldüreceğim ya.
Telefonla alakası yok. Oyun kasıyordur oyun.
Oyun kasmıyor. Ne biçim oyun, kötü oyun. Bak bak. Aşağıya birisi düştü.
Lan?
Ya işte kırmızının yanından aşağıya düşüyor. Kırmızının aşağıya yandan düşüyorum, bilmiyor musun?
Aa, nasıl oradan düştüm? Nasıl? Bu arada ben bittim bitireceğim.
Ben de gideceğim ama şu mavi götlek mavi geçse ne?
Emir. Emir. Küfür etme.
Şu maviye ne zaman geçerim?
Ve son leveldeyiz. Emir sana gösterdiğim yer var ya, oraya çıkıyorum şu an.
Attım ben telefonu.
Çıkıyorum.
Lan! Lan! Ve bitti.
Ama ben oynamıyorum. Oynamıyorum.
Ana salıncak varmış, salıncağa bineceğim. Seni buraya getireyim mi?
Getirmeni getirmeyi istemiyorum. Küstüm ben oyuna.
Evet neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Daha fazla böyle videolar için like ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize görüşürüz. Bye. Bye.